Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün oyunun en güçlü üç ordusuna bakacağız. İlk defa bir videoda üç farklı ordu deneyeceğim dostlarım. Umarım beğenirsiniz. Kullanacağım ordular bir numaralı ordu, yani Golem, Cadı, Süper Büyücü ordusu, iki numaralı ordumuz Tazı Balon Klasik ve üç numaralı ordumuz Ejder, Ejder Binicisi ordusu diyebilirim. Çok güçlü ordular. Bu orduları isterseniz belediye binası on ikide, on üçte, on dörtte, on beşte istediğiniz belediyede kullanabiliyorsunuz. İlk etapta bir numaralı ordumuzdan başlayalım. Ordu bu şekilde durdurup sizler de bakabilirsiniz orduya. Klan kalesine de tomruk atar, iki yeti bir Valkür aldık ve iki tane dondurma büyüsünden destekledim. Şu an mücadele klanındayım. Mücadeleleri yakalamam gerekiyor. Nereye girdim ya? <laughs> Mücadele klanındayım. Mücadeleleri yakalamam lazım dostlarım. Tabi geldiği zaman da siz de mücadele atmayı ihmal etmeyin. Şöyle bir tane yakaladım. Vallahi yakaladım, billahi yakaladım. Güzel. Burada full bir tane yakalamam çok çok iyi oldu videoda. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Nereden saldırabilirim? Şimdi şuradan çoklu var. Tamam, o var, bu var, şu var. Süper. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz agalar? Şu ilk etapta şu noktaya bir, bir, iki, üç, dört. Güzel. Şu noktayı da aç. Şu noktayı mı açsam, aşağı kısmı mı açsam? Şu noktayı açmak istiyorum. dört. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu orduyu zaten daha önce videosunu çekmiştim. bir. Dur, golemleri yolla. bir, iki, üç, dört. Şuradan cadıları gönder. Şuradan tomruk atar. Kral, kraliçe, koruyucu. Ah, koruyucum havada kalmış, lanet olsun. Şuradan cadımı yollayacağım. iki buradan gönderdim duvar yıkıcımı. Buradan koruyucumun özelliğini yapıştırıyorum. Hızlı bir şekilde orada tüm askerlerimi korumuş oldum. Gayet güzel. Şimdi klan kalesinden asker çıkar mı? Büyük ihtimalle çıkacak. Of, çok güzel noktayı açtı. Yani istesem bunu yapamazdım. Çünkü koruyucunun içerisinde kalmıştı. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Hızlı bir şekilde tekliği indirdiler. Bir iki vuruş yapsa kraliçe belediyeyi de indirecekler. Şu noktaya bir dondurmamı atacağım şimdiden. Gayet güzel. Şampiyon özelliğini kullanmaya gerek yok. Bekleteceğim. Klan kalesi daha yeni çıkıyor. Şu noktayı bir zehirimi yapıştırıyorum ve şu noktayı bir dondurma büyümü daha attım. Gayet güzel bir şekilde. Şuradan klan kalesi. Klan kalesi hadi abicim. Şuradan hızlı bir şekilde insin. Zaten son bir dondurmam kaldı. Dondurmamı da nereye atabilirim düşünüyorum düşünüyorum. En mantıklısı şuradaki tekliği atmak olacak. Hatta şu noktaya atarsam hem rakibin şampiyonluğu hem de tekli cehennemi dondurmuş olacağım. Hem de kraliçemiz en azından özelliğini şuradaki şampiyona kullanmış olacak. Bir vurdu, iki vurdu, üç vurdu. Gayet güzel. Gayet güzel. Kralımın özelliği hala duruyor bu arada dostlarım. Kraliçemiz Allah'ına kavuştu. Zaten bir ton ordu burada, golemler burada. Abo, bir sürü daha askerimiz var. Yani spam bir ordu arkadaşlar. Bırakıyorsunuz kendi kendine üçleniyor. İlk ordumuz buydu. Bir saldırı tekrar daha yapacağım dostlarım. Yani şöyle orta kısmı açın, tamam mı? Burada deprem büyüsünden orta kısmı açın. Gerisi zaten kendi kendine fulleniyor agalar, öyle diyebilirim. Şuradaki cadı umarım duvara takılmaz. Zaten cadı sayım az arkadaşlar.
Cadı bakalım. Evet. Aferin, teşekkürler cadıcım duvara takıldığın için. Kralın özelliğini kullanmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şuradan gelir misin dışarıya doğru? Yok, gelmedi. Tamam, önemli değil. Hızlı bir şekilde laboratuvardır, depolardır, ordu kamplarıdır. Temizler ve içeriye, içeriye giriş yapar. Tertemiz bir üç yıldız. Daha elli saniyem var arkadaşlar. elli saniyem ve hero'larım daha max falan değil. Güçlendirme yaptım arkadaşlar, mecburdum. Yoksa belediye binası on iki bu hesap yani. Ee, bir türlü kasmak için yoğun bir e, hesap kasma moduna giremedim burada da. Güzel. İlk saldırımız bu şekildeydi arkadaşlar. Mükemmel bir üç yıldız. Max bir köyde denk gelmesi iyi oldu. Çünkü köy seçemiyorsunuz mücadele klanında olduğum için. Aha da yakaladım bir tane. Ama bu çok düşük ya. Ben buna saldırmam. Her türlü işler. Belediye bak işte böyle denk gelmesi kötü agalar. Aha da yakaladım bir tane. Çok güzel. Şimdi neden bir önceki köye saldırmadım? Belediye binası on iki idi yani. Elinizden geldikçe ordularınızı full hesaplarda deneyin arkadaşlar. Daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi şu noktayı bir duvar yıkıcımıza atalım. Açılacak mı köşe? Açıldı. Süper. Şu köşede bir tane atayım. Güzel, orası da açıldı. on numara beş yıldız. Şimdi duvarlarımın bir tanesini şuradan yıkmak istiyorum. Buradan mı yıkayım? Buradan mı yıkayım? Ee, şuradan yıkacağım. Vazgeçtim. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. Kötü açtım ama yapacak bir şey yok. Diğerini de şuradan at- atacağım. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuradan cadıları yolla. Büyücüler. Tomruk atar, kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon da sağdan gönderdim. Gayet güzel. Şu noktayı bir dondurmamı şimdiden atacağım. En azından şuradaki tek, e, çoklu moddaki cehennem kulesi bir dursun. Şu noktaya da bir dondurmamızı atabilir miyiz? Gayet güzel. Gayet güzel. Aşağı doğru ilerleyeceğiz zaten. Şimdi klan kalesi çıkacaktır. Koruyucunun özelliğini yapıştırmak istiyor muyum? Evet, yapıştırmak istiyorum. Çünkü şurada büyücülerimi tuttu bırakmıyor. Mecbur bastık. Gayet iyi. Şuradan ee, kaya saçar, kaya saçar, kaya saçar. Canımı okuyacak birazdan arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan klan kalesi çıktı. Zehirimi yapıştırıyorum. Bir tane tekli, tekli tuttu kraliçeme. Teklinin üzerine dondurmamı atıyorum. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde orayı halledecekler. Hatta burada büyücüler çok ciddi hasar verdi. Şuradan belediyemin ilk sayının arasına, e, belediye ile ilk sayı arasına bir tane dondurmamı attım. Hızlı bir şekilde orası da düştü arkadaşlar. Şampiyon sağdan çok güzel bindirme yapıyor. Zaten daha kralla kraliçemin özelliği duruyor. Kralın özelliğini şimdi yapıştırdım. Keşke bir, bir tık <laughs> sağ bekleseydim. Oradaki bombalar tetiklendikten sonra bassaydım daha sağlıklı olabilirdi. Buradan kraliçenin özelliğini de yapıştırdım. İlk sayıda Allah'ına kavuştu. Gayet güzel. Burada bayağı bir bomba varmış. Onu fark ettim. Şampiyon da geliyor. Şampiyon da desteği gelecektir zaten. Şuradan Tesla'ları indirirler. Golem bir tık önden tanklarsa çok daha rahat üçleriz diye düşünüyorum. Hala askerlerim var. Arkadan geliyorlar. Agalar biraz hızlı. Please on the line. Biraz hızlı. Yani ordu güzel bir ordu. Her türlü belediye binası on üçü üçleyebiliyorsunuz bu ordudan. Bence diğer iki ordudan nazaran bu ordu çok daha güçlü. Bence diyorum arkadaşlar. Kendi fikrim. Yani e, bu ordu en iyi ordu aga. Bu kadar basit. Şuradan kaya saçar goleme de kilitlenmesi çok çok iyi oldu. Şimdi iki tane bu saldırıdan yaptık. İki tane de tazı balon yapmak istiyorum. Tazı balonda çok kötüyüm ya. Elim alışkın değil. Öğrenmeye çalışıyorum tazı balonunda. Elim, elim alışık olmadığı için çok böyle mükemmel e-sporcu gibi saldıramayabilirim. Bilginiz olsun agalar. Tertemiz yüzde doksan dokuz, yüzde yüz.
Güzel bir max hesap daha üçledik. Şimdi hızlı bir şekilde diğer ordumuza geçelim. Tazı balon ordusu arkadaşlar. üç tazı yirmi altı balon yapıyorsunuz. Ordu bu şekilde durdurup bakabilirsiniz. Büyülerde bu şekilde bir öfke, iki dondurma, üç hız, dört tane de arkadaşlar görünmezliğimiz var. Klan kalemize de iki dondurma, dört tane süper büyücü, beş tane golem ve bir tane de Zeppelin aldık. Hadi bakalım saldırımıza geçiyoruz. Dostlarım burada güzel bir hesap yakaladım sonunda. Abicim o kadar hızlılar ki hesap yakalayamıyorum ya. Şimdi bakalım belediyeyi indirdikten sonra nereden temizliğimize başlayabiliriz. Ee, kraliçe burada bu arada. Ee, şöyle şuradan gönderebilir miyim? Şuradan yollayıp buradan gönder abicim. Tazımızı ve balonumuzu. Zeppelinimizi daha doğrusu. Şimdi şu noktayı bir indirelim aga. Bir öfke büyüsünü yapıştır. Klan kalesi çıktı. Güzel. Bir tane daha yolla. Belediye indi. Belediye G G. Güzel. Şu noktaya bir tane daha gönderdim. Hızlı bir şekilde hava savunmasını indirecekler. Gayet güzel. Şuradan bir tane daha yolladım. Kraliçeyi indirecekler. Gayet iyi. Şuradan klan kalesi değil de acaba şuradaki ilk sayını alsaydınız çok daha sağlıklı olur muydu? Olurdu tabii ki de. Hadi be cana bak. Üfle söyleyecek. Şimdi bakıyorum kralı burada, şamp burada. Şampiyon olduğu yerden saldırımızı gerçekleştirebilir miyiz? Yok, gerçekleştiremeyiz. Çünkü şu kısım kaldı. Buradaki abicim ilk sayı bak işimi bozdu ya. Şimdi şuradan kralı bırak. Bir tane buz. Kraliçe. Şuradan bir duvar yıkıcı. Hızlı bir şekilde oraya halleder diye düşünüyorum. Şuradan gerekirse devimi bile bırakırım. Bir bir şey atacağım da bekle bekle bekle. Bak kral çok güzel tanklıyor. Ee, dev çok güzel tanklıyor. Kral dedim yanlışlıkla. Şöyle aşağı doğru ilerlesinler bakayım. Güzel. Güzel. Şuradan abicim indirir misiniz şunu? Şuraya bir iki balon atacağım. Bir bebiş. Hızlıca orayı halletsinler bakayım. Kralın özelliğini yapıştırdım. Kraliçenin de özelliğini yapıştırdım. Gayet güzel. Şuradan saldırıma başlamak istiyorum. Allah iki tazıyı da yolladım. Gönder gönder gönder. Koruyucu yolla. Şampiyonu gönder. Şöyle balonları yolla. Şu noktayı bir hız, şu noktayı bir hız. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Gayet güzel. Şu noktaya bir balon, e, dondurma atacağım. Şöyle iki balon. iki balon. Üç balon. Yolla abicim. Şu noktayı bir hız. Bu noktayı bir dondurma atacağım. Gayet güzel. Şampiyonumuz nerede? Şampiyon özelliğini yapıştırdım. Gitti. Tak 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 tak. Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Şu an herhangi bir sıkıntı, bir problem yok. İki kelle avcım var. Onu da yolladım. Şu noktaya bir dondurma atabilir miyiz? Şuraya bir büyücü. bir, iki, üç, dört, beş. Gönder bunları. Gayet iyi. Gayet iyi ilerliyoruz. Duvar yıkıcım kaldı. Onu da yolla. Buraya okçularımı gönder. Şu noktaya da bir dondurmamı attım mı tamamdır bu iş. Uf. Yordu lan beni tazı balon yapmak. Orduyu kontrol etmek çok zor ya. Gerçekten orduyu kontrol etmek çok zor. Bir kere daha saldıracağım. Böyle tam istediğim gibi saldırı gerçekleştiremedim çünkü arkadaşlar. Ee, ordu birazcık dağıldı. Kral kraliçeyi istediğim yerden yönlendiremedim. Birazcık yordu aslında, öyle söyleyeyim. Time fail olacak mıyız? Merak ettim. yedi saniye, altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir.
Olmadık. <laughs> Güzel. Son saniye kadar güzel değerlendirdik. Bir saldırı da yapalım. Dostlarım burada güzel bir hesap var. Buna bir yardıralım. Ee, abicim bu noktayı indirirsem var ya çok güzel bir temizlik yaparım. Harbiden diyorum. Hatta şöyle bir saldırı yapacağım. bir, iki, üç. Şuradan gönder. Bir balon daha yolla gerekirse. Şu noktaya bir okçumu yollayacağım. Şuradan görünmezlikleri yolla. Bir öfke büyüsü. Bir tane daha gönderdim abicim görünmezlik. Abicim klan kalesinin peşine takılmazsan sevinirim. Bir tane daha yolla. Güzel. Çünkü klan kalesinden Titan çıktı. Titan'ı okçuyla köşeye çektim çünkü arkadaşlar. Tamamdır. Tam istediğim temizliği yapamasam da fena bir temizlik olmadı. Şimdi kral, kraliçe, şampiyon burada. Tamam, şöyle saldırımıza başlayalım abicim. Şöyle gönder buz golemini bir bebişimizle yollayalım. Hızlı bir şekilde oraya halleder diye düşünüyorum. Kralın özelliğini kullanmaya gerek yok. Zaten Titan'ı indireceğiz hızlı bir şekilde. Güzel. Şu noktaya bir iki balon atacağım. Şuradaki topu indirirler mi acaba onu düşünüyorum. Topu indirirler. Gayet güzel. Burayı bir büyücü. Gayet iyi. Şu noktaya bir duvar yıkıcıyı yollayalım. Güzel. Kralın özelliğini yapıştırdım. Hızlıca orayı temizlesinler. Kraliçenin de özelliğini yapıştırdım. Şuradan saldırıma başlamak istiyorum. iki, iki, iki. Şuradan bir tane daha yollayacağım. Şampiyonu gönder. Koruyucuyu yolla. Bir hız büyüsü tatlı olacaktır. Güzel. İki kelle avcım var. Bekleteceğim. İki tane daha yolla. Şöyle iki, iki, iki. İki kelle avcımı kullandım. Şuradan koruyucunun özelliğini yapıştır. Bir hız büyümü kullan aga şöyle hızlı bir şekilde. Gayet iyi, gayet iyi. Abicim aşağı kadar geldiler. Allah helal olsun ya. Şu noktaya bir dondurma. Şu noktaya bir hız. Ve şu noktaya bir tane daha dondurma atacağım. Güzel. Şu noktaya da çokluğun olduğu yere iki don, e, bir dondurma daha yolla. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şu noktaya bir dondurma daha yollayacağım. Çokluların olduğu yerden. Şöyle bir devimi yolladım. Kraliçeyi en azından bir nebze olsa da çekmek istiyorum. Şampiyon özelliği var. Kullan aga. Tak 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 tak. Güzel. Bir duvar yıkıcı, onu da kullandım. Şu noktaya e, bir, iki, üç tazım şeyimi yolladım. Goblinciklerimi yolladım. Goblin mi? Dal kabukları yolladım. E, şuraya göndersem acaba o şeyi görür mü? Dev, e, barbar görür mü? Görmedi. Helal olsun. Güzel. Üçledik mi? Üçledik. Ya ben bir saldırı daha yapmak istiyorum ya. Yani profesyonel saldırmıyorum biliyorum ama üçleniyor aga. Bilmiyorum, bir şekilde üçleniyor. Yani tazıyı gönder, savunmalara ikişer üçer balon. Tazıyı gönder, ikişer üçer balon, bitti. Yine üçledik, güzel. Dostlarım burada efsane ligde olan bir köy binası on üç yakaladım. Buna bir yardırmak istiyorum. Şimdi şuradan gönder abicim. Buradan yolla bunu da. Gayet güzel. Şimdi hızlı bir şekilde abicim bak şurayı bu okçu kulesinin önüne indirdim mi tamamdır bu iş. Şuradan abicim indir. Bir öfke büyüsü. Gayet güzel. Şu noktaya bir don görünmezlik daha, dondurma diyordum az kalsın. Belediye indi. Bu arada goblinler efsane iş yaptı ha. Bir tane daha gönder ve Allah ölmediler.
<laughs> Çok iyi. Yolla abicim. İlk sayını alır mıyız acaba? Merak ettim. İlk sayını da aldık. Süper. Roket balonları da öldü diyecektim. Bir tane daha varmış klan kalesinde. Problem değil. Şimdi şuradan kralımı yollayacağım. Kraliçemi yollayacağım. Şu noktaya bir bebişimi yollayacağım. İki balonu buraya yollayacağım. Kaymasınlar sağa sola. Gayet güzel. Şimdi şu noktaya bir büyücümü de yollamak istiyorum. Önce bir devimizi yollayalım. Burada bir yaylı tuzak olabilir. Olmasa da sıkıntı yok. Gayet güzel. Bir, buradan gönder abicim. Çok iyi. Devin dışarı, e, kralın dışarı çıkması çok iyi oldu. Buz golemi içeri girecek. Patladığı gibi bir tane ne yapacağım? Kelle avcısı yollayacağım kraliçenin üstüne. Güzel. Bir tane yolla. Şu noktayı bir duvar yıkıcı da yollayacağım. Şurayı açsın. Olmadı bir tane de şuraya yollayacağım. Aç, açar mutlaka bir yeri. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel yeri açtık bu arada. Kralın özelliğini kullanmaya gerek var mı? Yok bence. Şu noktaya bir dondurma atsam kral gider mi? Yoksa topa mı ilerler? Gönder abicim. Kralın da özelliğini yapıştır. Çok iyi. Şimdi saldırıma başlamak istiyorum. Şuradan iki, iki, şöyle iki tane yollayacağım. Tazımızı yolla. Önce tazıyı görsün. Gönder. Koruyucu yolla. Şampiyonu yolla. Gönder, gönder. İki kelle avcım var. Bir tane varmış. Onu yolladım. Koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Şu noktaya bir hız büyüsü atacağım. Hızlı bir şekilde orayı temizlesinler. Şöyle iki, iki, şu noktaya bir dondurma. Koruyucumun özelliği geçti çünkü şuraya bir hız büyüsü atacağım. Gayet güzel. İki tane buraya, iki tane buraya. Gayet iyi ilerliyoruz. Şu noktaya bir dondurma atmayı unuttum ya bak. Ah ah ah, dondurma atmayı unuttuk. Bir tane daha gönder aga. Şampiyonumuzun özelliği duruyor. Şuralara abicim gönder şunları. Yolla yolla, süreden yemeyelim. Şampiyon özelliğini kullan gitsin aga. Tak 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 tak. Güzel. Kartal da indi. Ama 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 işte şuraya bir dondurma atmayı unuttuğum için <laughs> süreden yedik. Geçmiş olsun. Ama güzel saldırdım bence arkadaşlar. Yine fena değildi. Güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Yani efsanelikte adam. Düzeni çok güzel bu arada. Harbiden diyorum, düzeni mükemmel. Da yüzde büyük ihtimal doksana kadar gelirim diye tahmin ediyorum. Yüzde seksen üçteyim. Yani seksen üç. Büyük ihtimalle oradaki dondurma büyüsünü atmayı ihmal etmemiş olsaydım oradaki çoklu cehennem, yani şuradaki çoklu cehennem inecekti. İlk sahne gideceklerdi. Büyük ihtimalle şampiyonun özelliği de buradaki havandır, toptur, Tesla'dır, bunlara etki edecekti. Ve tertemiz üç yıldız atmış olacaktım. Neyse, güzel. Dostlarım şimdi burada ise Ejder, Ejder birincisi ordumuz var. Burada iki klonumuz, beş görünmezliğimiz. Çok kısa bir ordu, çok güçlü bir ordu. Ben bunu belediye binası on beşte de kullanıyorum, on dörtte de kullanıyorum, ligde de kullanıyorum. En çok kullandığım ordu bu. Çok güçlü. Klan kalesine de klasik süper okçularımızı alıyoruz. Hadi bakalım saldırımıza geçelim. Dostlarım burada bir tane yakaladım. Sonunda. Ama çok anti bu ya. <laughs> Bu harbi çok anti lan. Dur, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Hmm. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Kralı gönder. Şuradan yolla bebişi. Kraliçeyi yolla. Hızlı bir şekilde oradan bir saldırımıza başlayalım. Şuradaki hava soğumasının inmesi gerekiyor dostlarım. Hava soğuması insin. Şuradan göndereceğim tazımızı. Balonu da şuradaki ordu, ee, Zeppelin'i de şuradaki ordu kampından yollayacağım. Şuradan gönder aga.
Güzel. Kraliçenin özelliğini yapıştırdım. Kralın özelliğini kullanmaya şimdilik gerek yok. Şu noktaya indiriyorum abicim. bir, iki. Böyle öfke büyümü yolladım. Bir tane daha görünmezliğimizi attım. Gayet güzel. Orayı temizleyeceklerdir. Bir tane daha yolla. Güzel. Kralın özelliğini yapıştırıyorum. Bir tane daha gönder abicim. Şuradan rakibin kraliçesini de indirir miyiz? Çok tatlı olur vallahi indirirsek. Buradan gönderdim son görünmezlik büyümü. Şuradaki bak olmadı bak. Bak olmadı bu şimdi ya. Bu arada oha yani baksana aldığımız değere. Yuh. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Şuradan ejderlerimi yollayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Baloncuklar. Şampiyonu sol taraftan yolla. Ejder binicileri. Koruyucu. Tamamdır. Şuradan okçularımı göndereyim. Bir duvar yıkıcım var, onu da salla gitsin. Güzel güzel güzel, çok iyi. Şöyle ejder, e, şampiyonumun özelliğini kullanacağım. Koruyucunun özelliğini önce kullanayım. Tamam, şampiyon canının azaldığını gördüm. Güzel. Şuradan hızlı bir şekilde abicim şampiyon kralı indirirse çok mükemmel olur ama indirmeyecek büyük ihtimalle. Ejderimizin bir tanesi tekliğe doğru ilerleyecektir. Tahminimce öyle olacak. Hadi abicim biraz hızlı. Canı çok az çünkü. Canı çok çok az. Şuradan bir güzel indi. Süper. Gerisi zaten temizlik diye düşünüyorum agalar. Gerisi temizlik. Kaya saçarı indirsinler bakayım. Güzel. Ejder bincilerin hala yaşaması mükemmel bir avantaj. Güzel. Buradaki püskürtücü indi. Tertemiz. Güzel bir ordu arkadaşlar. Hala kullandığım bir ordu diyebilirim. Şu an tek sıkıntı yaratabilecek şey şuradaki hava savunması. Eğer buradaki hava savunması sıkıntı yaratmaz ise üç yıldız. Zaten gerisi temizlik. elli saniyem var. Ee, bak temizlik. Temizlik, evet, sıkıntı. Şimdi bir dakika. Elimde iki tane, üç tane var. üç tane var. üç tane var. Ee, tamam. Hava savunması indi. otuz yedi saniyem var. Süre sıkıntısı çeker miyim? Çekerim büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle diyorum. Çünkü depolarımız var. otuz saniyemiz kaldı. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki ejderler herhangi bir mayına kurban gitmezse sıkıntı çekmem. Öyle söyleyeyim. Sıkıntı çok rahat çek. Sıkıntı çok rahat çekmem. Nasıl bir cümle lan? on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, doksan dokuzda kaldım. altı, <laughs> beş, dört. Aa, can az bu arada. Kesin ki can az, bakayım. Canın az olduğunu görebiliyor muyum? Göremiyorum, yok. doksan dokuzda kaldık. Tüh. Dostlarım hızlı bir şekilde burada bir köyümüz var. Buna bir yardıralım. Şimdi nereden saldırabilirim? Hmm, yukarıdan daha sağlıklı gibi geliyor. Yukarıdan yardıracağız. Şuradan gönder. Gönder. Gayet güzel. Kraliçenin olduğu yere indirsem tamamdır. Kraliçeyi bile indiririz arkadaşlar. Şöyle gel abicim. Tamamdır. İn abicim aşağıya. bir, iki, bir öfke büyüsü ve tekrardan bir klonumu, görünmezliğimi attım. Klon dedim de yanlışlıkla. Şuradan yapıştırdım tekrardan. Belediye alır mısınız beyefendiler ya da hanımefendiler? Şuradan gönderdim. Bak atamadım işte. Atamadım, atamadım, atamadım. Güzel. Şuradan yolladım.
Abicim alır mısınız belediyeyi? Belediye alır mısınız? Gayet güzel. Belediye aldım. Vallahi son anda kaçıyordu belediye. Şimdi roket balonları var. Roket balonlarını güzel bir şekilde temizlemek istiyorum. Şimdi şöyle şu noktaya bir bebişimizi yollayalım. Kralı gönder. Kraliçeyi yolla. Güzel. Şu noktaya bir duvar yıkıcıyı atalım. Nereye gidecek? Lan aşağı mı gittin? Yuh. Neyse. Şuradan bir, iki, üç gönder. Bir parti temizlesinler. Kraliçe abicim alır mısın oraya? Güzel, roket balonlarını tek tek indirdi. Şuradan balonları yolla. Ejder binicilerini gönder. Koruyucuyu gönder. Şampiyonu bekleteceğim. Hatta özelliğini kullanayım koruyucunun. Çünkü bayağı bir hasar yedim orada. Şuradan şampiyonu da bindireyim. İki okçumu da yolladım ordu kampına. Şampiyon özelliğini kullan. Tak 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 tak. Gayet güzel. Kraliçe ne yapıyorsun? Kraliçe oradan büyük ihtimal tekliği alır. Tekliği aldıktan sonra oradan tahminimce hava soğumasına gider diye düşünüyorum. Hadi abicim özelliğini kullandırtma bana ya. Kendisi otomatik kullandı zaten. Hava savunmasını da aldılar. Gayet güzel. Yani keşke oradan şey gitseydi. Buradaki ee, taktik hava uçağına doğru ilerleseydi çok daha sağlıklı olurdu benim için. Kasırgaya da yakalandı ejderler. Önemli değil, zaten üç yıldız geldi arkadaşlar. Tertemiz bir üç yıldızımızı almış olduk. Ordu güzel. Kullanmış olduğum bir ordu. Bu üç ordudan en beğendiğiniz hangisi oldu arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. En beğendiğinizi yorumlara yazarsanız belki onunla ilgili onun iki nokta sıfır versiyonunu bile çekebilirim. Yorumlar kısmına belirtmeniz yeterlidir. Tertemiz üç yıldızımızı almış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Birbirinden farklı üç ordu kullandım tek videoda. Bunun gibi diğer belediyelerde mesela belediye binası on olur, on bir olur, on iki olur, on beşe kadar yolu var. Hani istediğiniz belediyeden istediğiniz ordular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Neyse hadi ben bunun editini daha yapacağım. Bay bay.